Yine doğayla iç içeyiz. Harika. Biraz rüzgar azalırsa az sonra Por Köyü'nün dağlarına çıkacağız. Oralardan yeni görüntüler çekip sizinle paylaşacağız. Bizden ayrılmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Özellikle Tünay ve Emrah videolarımızı izliyorsunuz ama like atmıyorsunuz. Evet, izlemiyorlarmış. Onu da öğrenmiş olduk.
Tatvan'ın Por köyündeyiz.
Yine drone çekimi yapmaya geldik. Çok rüzgarlı olduğundan fazla drone'u uçuramadık, fazla yükseğe çıkaramadık. Tekrar deneyeceğiz. Geldik, gayet güzel bir yer. Özellikle bahar aylarında etraf yemyeşil, dağlar var. Dağların şekilleri de biraz farklı. Bu köyde mağaralar da var. Çok sakin bir köy. 5-6 tane ev var. Tatvan merkeze yaklaşık 30 kilometre mesafede. Eğer sizin de yolunuz buralara düşerse gelip buraları görmenizi tavsiye ederiz. Şimdi biz birazdan tekrar çekimler yapacağız.
Şeyden de bahsedelim. Takipçilerimize yolu.
Yani yolu Tatvan'a kadar zaten Tatvan merkezden çıkıyorsun. Hemen sağ tarafta bir yol ayrılıyor. Yol çok kötü değil. Yani köy yolu. Sıcak asfalt değil ama normal bir araçla gayet basit bir şekilde gelebilirsiniz. Piknik yapmak için ağaçlar var, gölgelik var. Suyun kenarındasınız. Suya çok yakınsınız zaten. Güzel doğayla iç içe bir hafta sonu geçirmek istiyorsanız burayı tercih edebilirsiniz. Gayet keyifli bir gün geçirdik. Birazdan çektiğimiz görüntüleri sizinle paylaşacağız. Videolarımızı izlemeyi unutmayın, like atmayı unutmayın diyoruz. Kendinize iyi bakın.
<laughs>
<laughs>